Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Bulut. Yepyeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Dostlarım, biliyorsunuz ki İbrahim Bulut YouTube kanalında ağırlıklı olarak sosyal medya ile ilgili videolar paylaşıyorum. Bu videomda bunlardan bir tanesi olacak. Dostlarım, videomuza başlamadan önce ücretsiz bir şekilde abone ol bölümünden bana abone olabilirsiniz. Destek vermek istiyorsanız da katıl butonundan bana desteğinizi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dostlarım, bugünkü videomuz vergiyle ilgili olacak ve sosyal medya ile ilgili olacak. Biliyorsunuz ki son zamanlarda hem kara para aklamaktan hem de vergi ödememekten birçok fenomenin ve birçok sosyal medyada para kazananın başı şu anda yanıyor ve yanmakta ve daha da yanacak arkadaşlar. Şimdi vergi nedir? Vergi işlemleri nereden yapmamız lazım? Hangi sosyal medya olursa olsun, bu sadece TikTok için geçerli değil arkadaşlar. Bütün platformlarda hangi sosyal medyada olursanız olun, o sosyal medyada para kazanıyorsanız ve hesaplarınıza aktarıyorsanız mutlaka ve mutlaka bunun vergisini vermek zorundasınız arkadaşlar. Eğer ki Türkiye'de yaşıyorsanız. Şimdi dediğim gibi e, bu konuyla ilgili bu videoyu yapıyorum. Hem sosyal medyalardan, hem kara para aklamaktan, hem vergi ödemekten veya vergi ödememekten, vergi öderseniz ne olur, vergi ödemezseniz ne olur, hangi sosyal medyalarda bunları yapmak zorundasınız? Bütün bunları bu videoda elimden geldikçe videoyu da kısa tutarak e, ayrıntılı bir şekilde sizlere bunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve bilgisayar üzerinden e, dijital vergi dairesi üzerinden arkadaşlar vergilendirmeyi nasıl yapacağınız bu videoda bunu da anlatacağım arkadaşlar. Dilerseniz çok fazla da bunu uzatmadan direktmen bilgisayar üzerine geçelim ve bilgisayar üzerimizden öncelikle hangi sosyal medyalar geçerli ve hangi sosyal medyalarda para kazanıyorsunuz, bunu da yorum kısmında lütfen yazın. Ee, dediğim gibi vergi dairesine gitmeden bilgisayarda vergilendirmeyi nasıl yapacağız ve hangi bankalar e, geçerli arkadaşlar, hangi bankaya başvurmanız lazım, bunları hepsini bu videoda elimden geldikçe anlatmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, hemen bilgisayara geçelim ve bilgisayar üzerinden işlemlere devam edelim. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı açtık ve bilgisayar üzerinden işlemlerimize devam edeceğiz. Dediğim gibi e, vergilendirmeyi nasıl yapacağız, burada hangi işlemleri yapmamız gerektiğini burada tek tek sırasıyla anlatmaya çalışacağım. Ve e, buradaki işlemleri yaptıktan sonra hangi bankaya gitmeniz gerektiğini ve hangi bankada işlem yap- yapmanız gerektiğini, işlem yaptıktan sonra o bankadan ne almanız gerektiğini ve o bankadan aldığınız e, belgeleri ne yapmanız gerektiğini burada tek tek anlatmaya çalışacağım. Yorum kısmında şöyle bir şey e, sorulmuştu bana arkadaşlar. Bunu da unutmadan söyleyeyim. E, Ben vergilendirme hesabı açtığım zaman e, Bağkur e, hesabı da açılıyor mu diye çok soranlar var. Ve maalesef e, benim de tam olarak bilmediğim ve birçok insanın da bilmediği e, Bağkur açılır mı açılmaz mı tam bundan emin değiliz. Niye değiliz? Çünkü şöyle denildi arkadaşlar. Eğer ki sigortalı olarak çalışıyorsanız, sigortanız olduğu için, bakın sigortanız olduğu için Bağkur hesabı açılmaz deniliyor. Eğer ki sigorta olarak çalışmıyorsanız vergilendirme hesabı açtığınız zaman Bağkur hesabı da açılıyor denildi. Tabii ki bunun net bir şekilde cevabını alacağınız yer S S K'dır arkadaşlar. E, bütün bu söylediğimiz e, işlemleri yapmadan detaylı bir şekilde Bağkur hakkında e, gidin bir S S K dairesine ve S S K dairesinden mutlaka ve mutlaka bunu net bir şekilde anlayın ve ona göre işlemlerinizi yapın arkadaşlar. Eğer ki bu şekilde tereddütünüz var ise Bağkur'da. Şimdi arkadaşlar e, dijital nokta gov nokta tr e, yazdığınız zaman sizi, sizi böyle bir arayüz karşılıyor arkadaşlar. Dijital Vergi Dairesi arkadaşlar. E, vergi dairesinde yapacağınız hemen hemen bütün işlemleri buradan da yapabiliyorsunuz. E, oraya kadar gitmenize gerek yok çünkü burada birçok işlem mevcut. Şimdi arkadaşlar aşağı doğru geldiğimiz zaman birçok işlemleri burada görüyorsunuz. Öncelikle bu ana sayfaya geldiğimiz zaman hemen sağ üst köşede kullanıcı girişi diyor arkadaşlar. Buraya bir kere bastığınız zaman eğer ki sizin daha önce bir hesabınız var ise burada hesabınızı girerek, şifrenizi girerek buradan hesabınızı açabiliyorsunuz. Yok ise E-Devlet ile giriş yap diyor arkadaşlar. E-Devletinizde de buradan giriş yapabiliyorsunuz. Ben zaten giriş yaptım. Buraya direktmen e, tekrardan girmeyeceğim arkadaşlar. Hemen girişimizi sağladıktan sonra bizi böyle bir arayüz karşılıyor arkadaşlar. Bakın böyle bir arayüz çok net bir şekilde aslında anlaşılır bir, bir e, sistem yapmışlar. Ve burada çok rahat bir şekilde işlemlerimizi aslında yapabiliyoruz. Şimdi alternatif vergi dairesi bölümünü görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada hemen. Buraya bir kere bastığımız zaman onayla diyoruz ve bizi eski sistemine atıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki önce gov nokta tr'ye girdiğimiz zaman arayüz direktmen karşımıza bu şekilde çıkıyordu. Biraz daha geliştirmiş halini yapıp bu şekilde tekrardan buraya yönlendiriyorlar. Mantık ne bilmiyorum arkadaşlar ama bu şekilde şu anda. Neyse şimdi bu arayüze geldik arkadaşlar. Bizim önce burada ne yapmamız gerekiyor? Burada öncelikle bir istisna belgesi isteyeceğiz arkadaşlar. İstisna belgesini talep edeceğiz. O yüzden ilk önceliğimiz burada bu işlemi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada başlat, işlem başlat sekmesini görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya gelip buraya vergi işlemleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın.
İşlem başlata geliyorsunuz. Vergi işlemleri. Vergi işlemlerinden de sosyal içerik üreticiliği ile mobil cihaz uygulama geliştirici istisna belgesi talep dilekçesi. Bakın bir altta hemen gene aynı benzeri var. Sosyal içerik üreticiliği ile mobil cihaz uygulama geliştirici istisna belge banka bilgileri, e, bilgileri bildirim dilekçesi mülk yirmi B e, maddesi diyor arkadaşlar. Şimdi bu ikisini karıştırmamanız lazım. Öncelikle sizin işlemi yapacağınız bir üstteki arkadaşlar. Çünkü biz burada öncelikle istisna belgesinin istisna belgesinde talepte bulunacağız arkadaşlar. İstisna belgemizi aldıktan sonra ve banka işlemlerimizi yaptıktan sonra en alttakine geçeceğiz. Yani ikinci sosyal medya içeriğine geçeceğiz. Şimdi öncelikle sosyal medya içerikle girelim. Yani anlamış ve daha hesaplara veya konuya hakim olan e, Ziraat Bankası var şu anda arkadaşlar. Ziraat Bankası'na girip veya araştırırsınız. Ben yanılmıyorsam şu anda dört tane banka bu işlemle e, bu işlemlerle çalışıyor arkadaşlar. Herhangi birisine ben Ziraat Banka diyeyim arkadaşlar. Ziraat Bankası'na istisna belgesinizle beraber gidiyorsunuz. İstisna belgenizi e, veriyorsunuz ve dediğim gibi arkadaşlar biz burada ne demiştik? Bakın. Aynen şunu diyorsunuz arkadaşlar. Sosyal içerik üreticiliği, mobil cihaz, uygulama geliştirici istisna belgesi talep ettim ve bununla ilgili bir hesap açmak istiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Sosyal medyaya üreticisiyim ve sosyal medyadan para kazanıyorum. Bunun için bir vergilendirme hesabı açmak istiyorum dersiniz. İstisna belgesini veriyorsunuz onlara. Adamlar e, bankadan mutlaka ve mutlaka hesap açtıkları zaman şunu söyleyin arkadaşlar. Hesap açtıkları zaman açıklama bölümünden e, ne için bu hesabın açıldığını beyan etsinler arkadaşlar hesapta oradaki görevli. Hesabınızı açtıktan sonra oradan size bir hesap numarası, yani kart şeklinde bir hesap numarası verecekler arkadaşlar. O hesap numarasıyla beraber, bakın o hesap numarasıyla beraber istisna belgenizle beraber tekrardan geliyorsunuz arkadaşlar. Bu sefer ikinci kısım. Bakın biz demin birinci kısmından istisna belgemizi istedik, talep ettik ve istisna belgemiz geldi. İkincisine geliyoruz. İkincisine geldiğimiz zaman şu anda herhangi bir işleminiz bulunmadı diyor arkadaşlar. Niçin? Çünkü daha biz burada işlem yapmadık. Şimdi burada diyor ki adınızı düzenlenin istisna belgesi. Bir kere bastığınız zaman görüyor, görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şey şu anda çıkmıyor arkadaşlar. Aşağı doğru geliyorsunuz. E-postanızı zaten e, istisna belgeniz geldiği zaman buralar otomatik olarak büyük ihtimalle zaten e, dolmuş olacak. Sizin yapacağınız işlemler burada arkadaşlar. İlinizi, bankanızı bakın burada mesela doldurayım hemen e, hızlı bir şekilde.
Şöyle İstanbul'u bulayım arkadaşlar. İstanbul bankamız Ziraat Bankası şube, hangi yerdeyse, hangi şubeden açtıysanız e, oradaki şubeden, şöyle neresi diyeyim mesela Halkalı diyeyim. E, I B A N'ınızı, yani size o bankanın, yani o hesabın I B A N'ını arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Hesap açılış kullanım, kullanım başlama tarihi. Hangi saat ve tarihte hesabı açtıysanız şu şekilde tarihini falan giriyorsunuz. Ve burada arkadaşlar e, ilerle diyorsunuz. Sizi öbür bölgeye atıyor ve oradan da sizden büyük ihtimalle istisna belgenizin yükleyeceğiniz ve e, bir takım bura gibi işlemler isteyecek arkadaşlar. Buradan da bu işlemleri hallettikten sonra zaten hesabınız açılmış oluyor. Ve burada yani bu istisna belge artık e, vergisini veriyorsunuz arkadaşlar. Bu işlem bu kadar basit aslında. Hala da kafanızda soru işaretleri var ise arkadaşlar gidip bir vergi dairesinde de aynı işlemleri yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yapmadan buradaki işlemleri oradan da yaptırabilirsiniz. Ee, kafanız böyle daha rahat oluyorsa bu şekilde yaparsınız. Bu gösterdiğim şekilde de aslında yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bunun dışında dediğim gibi e, vergilendirme bütün sosyal medyayla, yani hangi platform, bu sosyal medya için de geçerli değil arkadaşlar. Hangi platformda, hangi platformda veya hangi sosyal medyada bir gelir elde ediyorsanız mutlaka bunun e, vergisini vermek zorundasınız arkadaşlar. Vergi vermesen gene yüzde on beş vergi veriyorsun. E, birisinin aylığı bir trilyondur, yani bir milyondur. Adam yüzde on beş veriyor. Haksızlık aslında burada. Yani işin haksız tarafı şurası arkadaşlar. Yani dediğim gibi neye göre, kime göre yaptılar yüzde on beşi? Orası biraz muamma ama e, her halükarda vergisini vermek zorundayız arkadaşlar. Bunun da altını çizerek söyleyeyim. Evet arkadaşlar, e, video bu şekildeydi. Aklıma gelmeyen veya unuttuğum veya atladığım bir konu var ise arkadaşlar lütfen e, yazın yorum kısmında. E, elimden geldikçe yorum kısmında da tekrardan sizlere bilgi vermeye çalışırım arkadaşlar. Hiç çekinmem. Yeter ki e, o e, yorumunuza dengeli hiçbir şekilde sıkıntı olmadan cevap vermeye çalışırım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi elimden geldikçe net bir şekilde Anlatmaya çalıştım bu konuyu. Biliyorsunuz ki e, vergilendirme ülkemizde her nereden kazanırsanız kazanın veya nereden bir gelir elde ediyorsanız edenin, bütün platformlarda dediğim gibi bu geçerli. Vergisini ödemek zorundasınız. Vergisini ödemediğiniz bir şey olursa ilerleyen zamanlarda büyük e, sıkıntılar yaşayabilirsiniz. O yüzden e, vergilendirmeyi yapın, vergilendirmeyi yapın, vergilendirmeyi yapın arkadaşlar. E, başta da dediğim gibi Bağkur e, ile ilgili birçok soru işaretleri insanların kafasında var. Evet, bu doğrudur. Çünkü başta da bunu söyledim. Ee, bazı bilir kişiler diyor ki sigortalı olarak çalışıyorsanız Bağkur hesabı açılmıyor. Bazıları da diyor ki benim sigortalı olduğum halde Bağkur hesap açıldı ve şu kadar borcum çıktı diyorlar. Şimdi şöyle baktığınız zaman e, zaten sosyal medyada az bir e, gelir elde ediyorsanız, yani nasıl diyeyim beş yüz, altı yüz, bin T L gibi bir e, para ya da bir gelir elde ediyorsunuz. Bağkur hesabı açılıyor. E, aylık dört bin, üç bin gibi bir şey e, vermek zorunda kalıyorsunuz. Daha da sıkıntılara giriyorsunuz. O yüzden e, eğer ki Bağkur'la ilgili bir sıkıntınız varsa veya kafanızda soru işaretleri varsa bunun cevabı maalesef bende de yok. Birçok benim gibi insanda da yok. E, o yüzden bunun net bir cevabını almanız için bir S S K'ya gitmeniz lazım ve S S K'dan bunun altını çizerek onlara söylemeniz lazım ve net bir şekilde onlardan bir cevap almanız gerekiyor arkadaşlar. Ancak bu şekilde sağlıklı bir şey, e, yapabilirsiniz. Bunun dışında dediğim gibi kulaktan duymalarla ileride sıkıntı yaşayabilirsiniz. Mutlaka ve mutlaka bir S S K'ya gidip S S K'dan bununla ilgili, e, net bir cevap alabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen her zaman diyoruz, YouTube kanalımıza destek olmayı unutmayın. Sizin yaptığınız yorumlar, beğeniler, e, abone olmanız bizim için çok önemli. Bunların hepsi zaten ücretsiz arkadaşlar. Cebinizden herhangi bir şey çıkmıyor. Sadece bize destek vermiş oluyorsunuz. Ve siz bize destek verdiğiniz sürece bizler de daha güzel ve yararlı videolar yapmaya gayret gösteriyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın. Allah'a emanet olun.